Bu bahsettiğim ayetleri birbirine bağlama, ayetleri tanıma ve ayeti kendi içerisinde bağlama kodlarıdır. Bu yüzden bunları bilmeniz gerekiyor. Üçüncü ayette onların çirkin bir işinden bahseder. Elbise olmaksızın Kabe'yi tavaf etmeleri mesela. Bakınız. Ne kadar önemli bir kodlama görüyor musunuz? Ve bu üçüncü ayette onların bu çirkinliği yapmalarını güya Allah emretmiş, haşa sümme haşa. İşte bu ayette bunlara cevap gelmiştir. Kul innallaha la ya'muru bil fahşai etekuluna alallahi ma la ta'lemun. Bakınız. Cevap geldi mi? Allah çirkinliği emretmez ayetinden sonra dördüncü ayete geçilince dördüncü ayette Allah neyi emretti ve bir takım öğütleri verir. Allah neyi emretti onu anlatıyor dördüncü ayette ve bir takım öğütleri veriyor dördüncü ayette. Şimdi bu ayet nasıl bitiyor? Sizi başlangıçta yarattığı gibi yine ona döneceksiniz. Sizi kama bedaukum ta'udun. Sizden kimi bakınız farikan hada ve sizden kimi diye tefsiri yapılan 5. ayet gelir. Şimdi bakın 4. ayet neyi emretti ve bir takım öğütler verir. Zaten orada yine açıklamasını yapmıştım. Aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Şimdi bu ayet nasıl bitiyor? Sizi başlangıçta yarattığı gibi yine ona döneceksiniz diye ayet bitiyor. Sizden kimi farikan hada ve sizden kimi diye tefsir yapılan 5. ayet gelir. Tabi burada bakınız Allah'a dönecekler. Ve Allah'a dönen kişilerden bazıları nasıldır? Bakınız. Allah'a döneceksiniz. Allah'a dönecek olan insanların bir kısmı nedir? Elbette ki hidayete ermiştir. Bir kısmı da dalalete düşmüşlerdir. Dolayısıyla biz bu ayeti bu şekilde de kodlayacağız. Allah bir kısmına hidayet etti. Bir kısmına da sapıklık layık oldu. Çünkü onlar Allah'ı bırakıp şeytanları dost edinmişlerdi. Kendilerinin de doğru yolda olduklarını sanıyorlardı.
Peki. İkinci kısma baktığımızda yine aynı konuyla ilgili olduğunu görüyoruz. Yani ikinci ya Beni Adem'e kısmına baktığımız vakit aynı konuyla ilgili olduğunu görüyoruz. İlk ayette zinet geçer. İkinci ayette de zinet geçer. Bakınız bir ayet diğer ayete bağlama kodu nedir? Zinet kelimesidir. Nokta. Şimdi buraya dikkat. Onlar Kabe'yi elbise olmaksızın tavaf eder. Küt yemeği dışında yemek yemezlerdi. Müslümanlar da yemek yeme konusunda onları taklit etmek isteyince ayet nazil oldu. Bu yüzden ayet ne diyor? Ey Adem oğulları, her mescitte zinetinizi takının, yani güzel ve temiz giyinin. Birinci ya Beni Adem kısmında kad enzelna aleykum libasen, libastan bahsederken ikinci kısımda da yine neyden bahsediyor? Elbiseden bahsediyor. Çünkü bunlar elbise giymeksizin Kabe'yi tavaf ediyorlardı. Onlar Kabe'yi elbise olmaksızın, bu ikinci ya Beni Adem'e kümesidir ha. Buraya dikkat. İkinci ya Beni Adem'e kümesi yine elbiseden bahsediyor. Ama sadece elbise değil yani bahsettiği diğer şeyler de var. Müslümanlar da yemek yeme konusunda onları taklit etmek isteyince ayet nazil oldu. Bu yüzden ayet ne diyor? Ey Adem oğulları, her mescitte zinetinizi takının, yani güzel ve temiz giyinin. Bu ayete baktığımızda elbisesiz hac, tavaf edenlere hitap var. Daha sonra da yiyin için fakat israf etmeyin diyor. Bu ayete baktığımızda kut dışında yemek yemeyi kendisine haram kılmalarından ve onları gören Müslümanların böyle yapmak istemelerinden dolayı bu ayetin nazil olduğunu söylemiştik bu ayette. Bu ayet de bu yöne bakar. Bağı görüyor musunuz? 32. ayette ise zineti ve temiz rızkı haram kılmaları hakkında cevap gelir. Şimdi bakınız. Ne demiştik? Huzu zinetekum. Kul men harrama zinetallahi allati ahrace li ibadihi. Bakınız burada zinet geçiyor, burada da zinet geçiyor. Bu ayeti bu ayete bağlayacak kod budur. Bir diğer kod, bakınız. Kul men harrama zinetallahi allati kul innema harrama rabbiyel fevahişe. Harrama kelimesi ikinci koddur. Böyle. Diğer kod da bakınız kul, kul diye ayet geliyor.
Devam. Yani önce zineti takınmaları ve yemek yemelerinden bahseder. Sonra haram kılma meselesine geçer. İşler. Şimdi bakın. 32. ayette ise zineti ve temiz rızkı haram kılmaları hakkında cevap gelir. Hakkındaki cevap gelir. Yani önce zineti takınmaları ve yemek yemelerinden bahseder. Sonra haram kılma meselesini işler. Bakınız, haram kılma meselesini işler. Kim haram kılar? Yani kimse haram kılamaz. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا. İkincisinde kul men harrama ayeti gelir. Kim haram kılabilir ya? Kimse haram kılamaz. Allah-u Teala buyuruyor. Kim haram kılamaz? Yani kimse haram kılamaz. Çünkü onlar kendilerine ne yapıyorlardı? Haram kılıyorlardı bazı yemekleri. Allah-u Teala da buyuruyor ki şimdi onu anlatacağım. Ama ilk önce şuna değinelim. Tam yeri gelince anlatacağım şimdi. Allah sanki bunları emretmiştir gibi bir hal tavır içinde olduklarıydı. Oysa Allah'ın çirkinlikleri Allah çirkinlikleri yasaklamıştı ve ayrıca müşriklerin Allah hakkında bilmedikleri sözleriydi bunlar. Ya da şeyleriydi bunlar. Allah sanki bunları emretmiş gibi neyse. Yani bilmeden atıp tutuyorlardı. İşte bundan dolayı da 33. ayet geliyor. Bakınız burası çok önemli. Burayı tekrar işleyelim.